Hey, ben kimin kapağıyım? Hani nerede? Hah, geldi. Hayır, bu benim değil. Hah, geldi. Hayır, bu da değil, bu büyük.
Sadece son bir tane kaldı.
Hı? Bu da değil. Bu da olmadı.
Ay.
Başka yok mu? Kapak ağlıyordu. <laughs> Başka yok mu?
Bir tane bu kaldı.
Oh, o mu yoksa? Bakalım. Hop. Tring.
Peki, dur bunu yere koy. Peki bu deliklerden de bir şey mi yapıyoruz Berkan?
O deliklerden bu makarna tenceresi, makarnanın suyu akıyor oradan. Tadam. Teşekkürler.
Şa.